Falan böyle.
Abi şimdi oradakileri falan bırak da Yaman diye bir çocuk var abi piyasada. Böyle bir hareketler, bir şekiller. Ne ayak abi bu çocuk?
Kardeşim, Yaman ismi gibi Yaman çocuk yani. İsmi gibi Yamandır yani. Delikanlı çocuk. Tozlu derenin çocuğu. Bizim diyarların o da. Bizim bölgelerin çocuğu o da. Bizden çıkma yani. Bizim çocuklarla yetişti o da kardeşim. Ama kendini bozmaya başladı be bu ara kardeşim. Yani böyle bir değişik havalara büründü. Böyle karılarla kızlarla falan takılıyor böyle. Üniversite ayağına gitti falan. Berduşluk ortamlarını falan unutmaya başladı bu çocuk. Böyle yani hani önceden altında Şahin alalım falan abi derdi. Öyle manifold takalım, böyle manifold takalım derdi bana böyle işte abi dedi bunu nerede yapacağız falan. Hep akıl alırdı bizden bunlar. Ama şu son adam bir gitti. Bu Selim abimiz var bizim. O da Tozlu Dere'nin çocuğu. O da zengin bir hanımla evlendi. O ablamız da güzel bir ablamız ama aldı efendi bir abla o da. İlişkileri de güzel gidiyor. Yani Selim abi delikanlı bir adam. Aldı o da çocuğu kolaçan ediyor tabii. Ama yani hani çocuğa bir güzellik yapması lazım kardeşim. Altına al bir tane Şahin şimdi. Al bir Şahin binsin be kardeşim yani.
Hani sen de bu ortamların çocuğusun sonuçta.
Kardeşim tabii yani o da berduş yani. O da bizden be abi ya. Yani şimdi bir Şahin olsa o çocuğun okula gitse, üniversiteye girse böyle yılan gibi papa papa iki ara gaz yapsa falan böyle kapısını açtırsa falan güvenlik ağa yavaş lan falan dese hani buna güzel olur yani hani böyle şeyler ama geldiği yeri unutuyorsun Yaman. Yaman kardeşim bak geldiğin yeri unutuyorsun olmuyor bak böyle. Çok atar yapıyorsun. Bak bir de Mira diye bir yengemiz var. Yengemiz Allah için çok güzel yani. Ablamız çok güzel yani. Takdir ettim seni güzel buldun ama yalnız fazla atar yapıyorum be kardeşim. Yani yengeye öyle şeyler yapma. Ha, ayrıca sana şunu diyeyim ben şimdi. Yengeyle bir şeyler olma durumuna gelecek. Hadi olsun da istiyorum ben. Bir şeyler oldu şimdi. Zengin kız seni bozar. Seni bozar be kardeşim ya. Alacaksın şimdi. Evlendiğini düşünüyorum ben senin. Alacak altına bir tane Porsche tamam mı? Porsche bineceksin. Şahin ne oldu? Ne oldu Şahin hevesin? Ne olacak kardeşim senin? Aragaz yapabilecek mi onunla?
Bu kadar mı kolay?
Aragaz yapabilecek mi? Kirli sakal hizasında dolanabilecek mi bebekte falan? Piyasa yapabilecek mi? Senin tozlu dereye gelmen lazım. Ama sen Porsche'la tozlu dereye gelirsen ben seni oradan içeriye sokmam kardeşim bak. Akıllı ol. Fazla atar yapma. Yakışıklı çocuksun, güzel çocuksun, efendi çocuksun. Ama bir de o surat ifadelerini değiştir kardeşim. Öyle çok mülayim takılıyorsun, azıcık sert takıl yani. Güzel şeklin falan ama azıcık sert takıl yani. Olmuyor böyle.